Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde sizi Carole Mortimer'ın kaleme aldığı, aşkın, gururun ve insan ruhunun derinliklerini işleyen unutulmaz romanı Kadın ve Gurur ile tanıştıracağız. Bu roman, yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir kadının kendi iç dünyasında verdiği savaşın, gururla aşk arasında sıkışan duyguların ve yanlış anlamaların nasıl derin bağlara dönüşebileceğinin öyküsü. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bu bölümde, Brooke Faulkner ve Jarrod Stone'un fırtınalı ilişkisinde 5 ana dönemi üzerinden ilerleyeceğiz. Hazırsanız, duygu yüklü bu yolculuğa birlikte çıkalım. Beklenmeyen bir nişan, cesaretin bedeli. Hikaye, genç ve zeki bir kadın olan Brooke Faulkner'in gözünden başlıyor. Brooke, teknoloji dünyasının zirvesindeki Stone Enterprises'te çalışmaktadır. Ancak işin bir de kişisel boyutu vardır, şirketin sahibi Jarrod Stone'ya uzun süredir platonik bir aşk beslemektedir. Jarrod, çalışanlarına karşı son derece disiplinli, mesafeli ve zaman zaman acımasız biridir. Brooke'u fark etmediği gibi, bir gün onu küçümseyerek küçük bir fare olarak tanımlar. Bu söz, Brooke'u içinde bastırdığı duyguları ateşler. Aşağılanmış, incinmiş ve öfkeli. Bu duygularla birlikte, cesurca ama düşüncesizce bir adım atar, yerel gazeteye Jarrod ile nişanlandıklarını ilan eder. İlan kısa sürede Jarrod'a ulaşır. Ofisinde onu sert bir şekilde karşısına alır. Öfkelidir ama bu skandalın imajına zarar vermesini istemez. Brooke'un cesareti, Jarrod'un ilgisini çeker. Geçici bir çözüm önerir, ilanı gerçekmiş gibi gösterecek, nişanı kısa süreliğine sürdüreceklerdir. Böylece Jarrod, Brooke'u yaklaşan Philip Bailey'sin partisine kendi nişanlısı olarak götürmeye karar verir. Jarrod, bu oyunu inandırıcı kılmak adına Brooke'ya bir elmas nişan yüzüğü ve pahalı mücevherler hediye eder. Brooke, hediyelere karşı isteksizdir ama duruma ayak uydurmak zorundadır. Parti gecesi gelip çatar. O gece, Brooke için yalnızca ilk kez yüksek sosyeteye adım atmak değil, aynı zamanda Jarrod'un geçmişiyle yüzleşme gecesi olur. Özellikle Selina Howard isimli kadının dedikodularına kulak misafiri olduğunda, Jarrod'un onu yalnızca eski ilişkisini perdelemek için kullandığını düşünür. Bu düşüncelerle harekete geçer. Partinin ortasında, kalabalığın içinde düğünün önümüzdeki ay yapılacağını ilan eder. Bu Jarrod'un planlarını bozar. Artık olaylar sadece bir oyun değildir. Gurur, kıskançlık ve duygular sahneye çıkmaya başlar. Brooke açıklaması Jarrod'un ailesi tarafından duyulur. Aile, çiftin nişanını kutlamak üzere onları hafta sonu evlerine davet eder.
Brooke, bu daveti kabul etmek zorunda kalır. Jarrod'ın ailesi, Brooke'a sıcak davranır. Babası Clifford, annesi Sarah ve kardeşleri Dave ile Angie, Brooke'u sevgiyle karşılar. Özellikle Dave'in ilgisi dikkat çeker. Ancak her şey dışarıdan göründüğü kadar sakin değildir. Brooke, geçmişinden gelen travmalarla boğuşur. Çocuk yaşta ailesini trafik kazasında kaybetmiş ve bu olayın izlerini hala taşımaktadır. Bir gece, bu korkular kabusa dönüşür. Uykusundan çığlık atarak uyanır. Jarrod, yanında belirir. İlk kez onu bu kadar kırılgan gören Jarrod, ona şefkat gösterir. Brooke, ilk kez kalbini açar ve bu trajediyi anlatır. Jarrod'ın anlayışlı tavrı, onun hakkında düşündüklerini sarsar. Sabah, Jarrod'ın kollarında uyanan Brooke'un duyguları artık daha da derindir. Ama sahte bir ilişki sürdürmenin vicdani yükü de ağırlaşmıştır. Jarrod'ın babası Clifford bir kalp krizi geçirir. Bu olay, çiftin düğün planlarını hızlandırmalarına neden olur. Jarrod, babasını mutlu etmek için bir ay içinde evleneceklerini açıklar. Brooke, hala Jarrod'ın kendisini Selina'dan kurtulmak için kullandığını düşünmektedir. Ancak Jarrod'ın kıskançlık krizleri, ani öpücükleri ve fiziksel yakınlığı giderek daha içgüdüsel bir hal alır. Brooke, kendisini ona karşı korumakta zorlanırken bulur. Jarrod artık sık sık Brooke'u ziyaret eder, sohbetler uzar, dokunuşlar anlam kazanır. İkisi de bu sahte ilişkinin gerçekte ne kadar dolu olduğunu fark etmeye başlar. Brooke doğum günü geldiğinde Jarrod, ona bir Aston Martin hediye eder. Bu yalnızca maddi bir jest değildir. Jarrod, onun hayallerini önemsemiş, ruhunu görmüştür. O an, aralarındaki buzları tamamen çözer. Jarrod, Brooke'ye duygularını açıklar. Selina ile olan ilişkinin asla romantik bir anlam taşımadığını, onun sadece boşlukları dolduran bir geçmiş olduğunu anlatır. Gerçek aşkı Brooks'ta bulduğunu itiraf eder. Brooke da duygularını inkar edemez. Başından beri Jarrod'a aşıktır. Artık gurur, şüphe ve korku yerini güven, samimiyet ve aşka bırakır. Gerçek aşk her şeyi aşar. Romanın sonunda, Brooke ve Jarrod birbirlerine duydukları sevgiyi açıkça kabul ederler. Tüm yanlış anlamalar, travmalar ve oyunlar geride kalır. Aşk galip gelir. Brooke ve Jarrod, gerçek duyguların gücüyle bir araya gelir ve mutlu bir geleceğe adım atarlar. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.